Ders anlatırken farklı farklı yöntemler var. Mesela fıkrayla girebilirsiniz, hikayeyle girebilirsiniz ders yapan arkadaşlar için. Biraz böyle ortamı şekillendirir. Yani hitap eden hatip biraz böyle işin içerisinde bizim yaptığımız gibi eğlence kattığı zaman dikkatler biraz daha buraya doğru yoğunlaşır. Şimdi Temel'in bir mektubuyla başlayacağım. Temel'in annesi bir mektup yazmış. Mektup şöyle. Diyor ki, sevgili oğlum Temel, senin hızlı okuyamadığını bildiğim için mektubu yavaş yavaş yazıyorum. Artık senin büyük şehre taşındığın sırada yaşadığımız evde yaşamıyoruz. Babam bir gazetede insanların başına genelde 2 kilometre uzaklıkta kaza geliyormuş evine diye o yüzden taşındık diyor. Sana yeni bir adresimizi veremiyorum. Bizden önce bu evde oturan hemşerilerimiz adresleri değişmesin diye ev nosunu söküp götürmüşler. Bu evde garip bir çamaşır makinesi var diyor. Geçen gün 4 tane attım çamaşır makinesine, bir zincir vardı diyor. O zinciri çektim, bir daha o 4 gömlekten haber alınamadı diyor. Geçen hafta 2 kez yağmur yağdı. Birincisi 3 gün sürdü, ikincisi ise 4 gün sürdü diyor. Benden istediğin yeleği diyor postaya verdim. Ama halan dedi ki bu yeleğin düğmeleri çok fazla büyük. Onun için diyor düğmelerini söktüm, yeleğin cebine koydum diyor. Sana bir miktar para da gönderecektim ama diyor bir kere diyor zarfı kapatmış bulundum diyor. Annen diyor sevgilerle. Şimdi aslında fıkra anlaşılamadı değil mi? Yani ne anlatıyor, ne söylüyor anlaşılamadı. Bu bir fıkra değil ama bu kitap da genelde anlaşılamayan bir kitap. Aynı böyle fıkrayı dinlediğiniz gibi genelde dinlediğimiz bir kitap. Bu fıkrayı okuduğumuz gibi okuyamadığımız gibi bir kitap. Bu kitabın anlaşılması, bu kitabın hayata döndürülmesi gerekiyor. Yani Temel'in annesinin mektubunu dinlediğimiz gibi bu kitabı dinlemememiz gerekiyor. Anlamamız gerekiyor. Anlamak için uğraşmamız gerekiyor. Ben yani bu fıkrayı derse hazırlanırken inanın 20 defa okudum. Hiçbir şey anlamadım yani. Ne diyor, ne demek istiyor, kastı nedir diye. Ama tabii ben bir hatip olduğum için bu konuyu bir yere bağlamam gerekiyordu. Bağlayacağım şimdi. Şimdi bir mektuptan bahsettik. Mektupla kitap aynı kökten gelir abi Arapçada. Mektupla kitap aynı kökten gelir. Hatta Neml suresinin 30. ayet-i kerimesinde şöyle diyor. Mektup Süleyman'dan geliyor ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor diyor. O halde biz şunu söyleyebiliriz abi. Bu kitap bize Allah'ın göndermiş olduğu bir mektuptur. Arkasından ibadetler ise bizim yaptığımız, yani bu mektuba göre yaptığımız ibadetler ise hesap gününde karşımıza çıkacak şeyler. Yani o mektubun içerisine ne yazmışsak o da kıyamet gününde, hesap gününde karşımıza çıkacak. Şimdi zarf ve mektup var. Aslında zarf ve mektup da getirmek istedim ama biraz mevzu uzardı, o yüzden getirmedim. Şimdi mektup dış kalıbı, zarf dediğimiz kısmı işin cesedidir abi.
İçindeki önemli olan şey nedir? İçindekidir. İçinde yazılan şeylerdir. İşin ruhu içerisindedir. Şimdi çok uzak bir kavram olduğunu farkındayım ama benim yaşımda olanlar, askerlik yapanlar çok iyi bilirler. Değil mi? Bir mektubun önemini, bir mektubun gelmesini, bir mektubun gönderilmesini. Aslında o mektupta ne vardır? Karşınızdaki anneniz, babanız, yariniz size bir mektup yazmışsa bütün duygularını o satırlara dökmüştür. Ne yazık ki dijital bir çağda yaşıyoruz. Mektup meselesi nereye indirgendi? Maile indirgendi öncelikle. Arkasından mesaja indirgendi. Arkasından işte WhatsApp yazışmalarına, arkasından emojiye indirgendi. Yani bütün duygunuzu, bütün hislerinizi bir emoji ile ifade etmeniz gerekiyor. Yani mesela Duran Hoca bizim WhatsApp grubuna uzun bir mesaj atıyor. Arkasında sadece bir gülücük var. Yani bu kadar mesajın karşılığı bu mu? Ya da birisi uzun uzun bir mesaj yazmış, bir derdini yazmış. Oraya işte böyle falan ifadeler kullanılmış. Dolayısıyla şöyle oldu abi mevzumuz. Sanal dediğimiz bir alem var. O mektuptaki gerçek duygular ve hisler yerini sanallığa bıraktı. Sanal bir hayat yaşıyoruz. Artık sanal duygular yaşıyoruz. Şimdi buradan da şuraya bağlayacağız. Eğer ki insan Allah'ın kitabına karşı, bu kitaba karşı gösterdiğimiz tavır ve davranışlar ya sanaldır ya da gerçektir. Eğer Kur'an ve sünnet ölçüsünde meseleye bakabilirsek, bu kitabı anlamak için uğraşabilirsek ya da öyle yapmazsak ne olur? Tevhid zarfının içerisinden şirk çıkar abi. Siz bir ömür boyu tevhid üzere yaşadığınızı zannedersiniz. İşte kitaplar, defterler bir açıldığında bakarsınız içinde şirkler çıkar. Yine mesela adalet zarfının içerisinden zulüm çıkar değil mi? Kavramlar anlamlarını bu noktada yitiriyor. Yine mesela ibadet zarfının içerisinden adetler çıkar. Sünnet dediğimiz zarfın içerisinden ise bidatler çıkar. Şöyle de bir durum var mı bizde? Mesela ibadetlerimiz adete dönüşmüş ya da adetlerimiz ibadete dönüşmüş gibi bir durum var mı? Var değil mi? Yani şimdi biz namaz kılıyoruz. Elhamdülillah namaz kılan insanlarız. Namazı nasıl kılıyoruz abi? Bir adet gibi kılıyoruz değil mi? Yani alışkanlık olmuş. Akşam buradaydık işte Mehmet Hocam imamlık yapacak. Bir adet gereği hemen onun arkasında namaza durmamız gerekiyor. Aslında bu mektubun zarfıydı. Biz aslında neyle uğraşmamız gerekiyordu? Mazrufla, yani mektubun içiyle, mektubun ruhuyla. Şimdi buna dair örnekler vereceğim. Peki bu mektubu yazarken zarf ve mazruf ilişkisini ya da ibadet olarak yaptığımız adetlerimizi nasıl ubudiyete dönüştürürüz? Yani Allah'a gerçek manada kulluğa nasıl dönüştürürüz? O halde bizim bu kitaba karşı bakış açımızı bir değiştirmemiz gerekiyor abi. Yani bu kitap böyle cenazelerde, programlarda, seminerlerde okunan bir kitap değil. Bu kitap canlı, diri, bize ruh katacak, bize hayat katacak, bizim ahiretimizi, bizim cennetimizi kazandıracak bir kitap.
Yani Ankara'dan dayınızdan bir mektup gelse, postaneden mektubu alsanız eve kadar beklemezsiniz herhalde, değil mi? Hani veya işte KPSS sonucu açıklandığında bir heyecanla ne yapıyorsunuz? Gönderilen maili açıyorsunuz ya da gönderilen mesajı açıyorsunuz. Ama ne yazık ki aynı heyecanı alemlerin Rabbi olan Allah'ın bize göndermiş olduğu bir kitap var, bir mektup var. Aynı heyecanı alamıyoruz. O halde ne olmuş abi? Bizim ibadetlerimiz adetlere dönüşmüş. Daha da tehlikeli bir kısım var. Adetlerimiz de ibadete dönüşmüş. Mesela mevlüt okumak mevzusu gibi, değil mi? Aslında bu bir gelenek olarak okunsa belki bir sıkıntı yok. Ama bu okunmazsa olmaz. Nasıl bu programda siz hocam mesela biz çok karşılaşıyoruz. Hocam mevlüt okumadın diyor. Vaaz verdin işte, örnek veriyorum Kur'an okudun ama diyor mevlüt okumadın. Mevlüt dinden bir şey değil abi. İbadet değil bu. Ama ne olmuş? O adet, o gelenek, o görenek zaman içerisinde öyle bir hal almış ki ibadet. Dolayısıyla bizim şuna ihtiyacımız var abi. Birincisi ibadet, daha ileri götürüyorum işi. İkincisi ubudiyet. İbadet dediğimiz şey nedir? Allah'ın razı olduğu işleri yapmaktır. Ubudiyet ise Allah'ın yaptığı her şeye razı olmaktır. Allah'ın bütün takdirine, bizim için bütün tasarrufuna teslim olmaktır. Eğer insan ibadetle ubudiyeti birbirinden ayırabilirse kulluğunu geliştirir. O imtihanlar kullukta onu zirve bir hale getirir. Ama yoksa sadece ibadetse. Şimdi buna dair örnek vereceğim. Mesela namazdan bahis açtık, namazdan devam edelim. Ankebut suresinin 45. ayet-i kerimesi var. Sıkça okuduğumuz bir ayet. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan, fenalıktan, fuhşiyattan, kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ki namaz en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor. Birinci kısmı şu abi. Kitaptan sana vahyolunanı oku, Allah'ın bize göndermiş olduğu mektup. Diğer kısmı ise namazı dosdoğru kıl kısmı ise bizim Allah'a göndermiş olduğumuz mektup. Biz oraya gönderdik. Şimdi o kıldığımız namaz bizde ne yapması gerekiyormuş? Kötülükleri engellemesi gerekiyormuş. Fuhşiyattan bizi uzaklaştırması gerekiyormuş. Şöyle bir hal oldu mu? Ya ben namaz kılan birisiyim. Yalan söylememeliyim. Ben aslında oruç tutan birisiyim. Haram yememeliyim diye bir duygu oluştu mu? Bak bu ibadetten ubudiyete geçiştir abi. Bu duygu oluşması gerekiyor. Yani biz bugün neyi konuşuyoruz abi? Namaz kılan ve ticaretinde yalan söyleyen insanları konuşuyoruz. Ama ayet bize ne diyordu? Sizi kötülüklerden, fuhşiyattan alıkoyar, uzaklaştırır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şunu söylüyor. Diyor ki kişinin kıldığı namaz onu kötülüklerden uzaklaştırmıyorsa Allah'tan uzaklaştırır.
İbadet ediyoruz abi. Dikkat çekelim. İbadet ediyoruz. Namaz kılıyoruz. Kıldığımız namaz bizi Allah'tan uzaklaştırıyor. Ve o namaz onlara yorgunluktan başka bir şey vermez diyor. Oruç için de aynı ifade var mı? Öyle oruç tutanlar vardır ki onların tuttukları oruç kendilerine açlıktan başka hiçbir şey vermez. O halde biz bu meseleyi bir adet olarak görmekten ziyade ibadete, daha da ötesi ubudiyete dönüştürmemiz lazım. Konumuz ne abi? Namaz. Şimdi namaza hazırlanırken biz ne yapıyoruz? Abdest alıyoruz. Abdest alırken mesela şöyle bir nasıl abdest alıyoruz? Ya işte hocam namaz kılacağız, direkt abdest almamız lazım. Şekil olarak elimizi, ağzımızı, yüzümüzü neyse ayağımızı yıkayarak abdestimizi tamamlıyoruz. Bu bir adet aslında bizim için, değil mi? Sürekli yaptığımız, günde 5 vakit yaptığımız, bazen arkadaşlarımızın günde 4 vakit yaptığı bir uygulama. Eğer biz abdesti şöyle görebilseydik, bakın bu bir ibadet, bu bir adet diyelim, abdest meselesi, ama şunu düşünebilseydik, ubudiyete, kulluğa götürebilirdik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün Enes bin Malik'in anlattığı rivayette diyor ki, Baki kabristanlığına doğru yürüdü. Orada mezarları ziyaret etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve arkasından Esselamu Aleyküm ya darul kavmül müminun ve inne inşallah bikum lahikun. Ey müminlerin diyarının sakinleri, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. İnşallah bir gün biz de sizin kavuştuğunuz akıbete kavuşacağız. Sonra diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mezarları ziyaret etti. En son Osman bin Mazun radıyallahu anh'ın mezarının başında oturdu ve şunu söyledi. Dedi ki, İştehtu ihvani, kardeşlerimi özledim. Yanında oturan ashabı dedi ki, ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Biz işte buradayız, yanındayız. Hayır, siz benim arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim onlardır ki beni görmedikleri halde bana iman edenlerdir dedi. Ve arkasından bizim için o kardeşlerimi özlediğim dediği insanlara şöyle bir dua etti. Allah'ım onların yaptıkları biri, yapmadıkları ona say. Arkasından dedi ki ashabına, ben beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi mahşer günü tanıyacağım. Sahabe dedi ki ya Resulallah senden sonra milyon, milyar ümmet olacak, insanlık olacak. Nasıl tanıyacaksın? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir cevap verdi. Dedi ki sizin siyah atlarınız olsa, alınlarında ve ayaklarında beyaz izler olsa, onları bir at sürüsünün içerisine salıverseniz, kendi atlarınızı tanır mısınız, tanımaz mısınız? Sahabe dedi ki evet ya Resulallah, biz kendi atlarımızı tanırız dedi. Ben de ümmetimi o mahşer gününde abdest uzuvlarından tanıyacağım. Onlar nurdan bir hale gelecek, bembeyaz bir hale gelecek ve o mahşer gününde ben onları o izlerden tanıyacağım dedi.
Birincisi bir ritüel olarak, bir pratik olarak, el yüz yıkamak, ayak yıkamak olarak bir adet diyelim, bir ibadet diyelim şeklinde bir abdest almak vardı. Bir de her abdest aldığımızda ben bu abdestle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşi olmaya adayım. Mahşerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu aldığım abdestle beni tanıyacak bilinci olsaydı o zaman ibadetlerimiz ubudiyete dönüşürdü. Kulluğa dönüşürdü. Devam ediyoruz abi. Arkasından ne var? Ezan var. Şimdi biz ezana bakış açımız ne? Mesela ezanı bir adet olarak ya da okunan bir ritüel olarak gören insanlar televizyonun karşısında böyle ayak ayak üstünde hiç istifini bozmadan, duruşunu bozmadan, hiç böyle önemsiz bir şekilde hiç kendisinden ödün vermeden otururlar. Çünkü niye? Ezan sürekli okunan adet haline gelmiş bir şeydir. Ama ezandan mahrum olan insanlar, ezanı hiç duymamış olan insanlar değil mi? Ezanı ilk duyduklarındaki tepkisi nedir? Aynı şekilde Kur'an içinde ilk defa iman eden, ilk defa Kur'an okumayı dinleyen insanların tepkisi nasıldır? Bir de sürekli Kur'an okuyan veya Kur'an dinleyen insanların tepkisi nasıldır? Aslında ezan bizim bir şiarımızdı değil mi? Bizim bir özelliğimizdi. Yani bir toplumun, bir beldenin İslam olduğunun en önemli simgesi ezandır. Ve bu ezan çok ilginçtir. Abdullah İbni Zeyd radıyallahu anh gibi, Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh gibi iki sahabenin rüyasıdır abi. Şimdi bizim ezanla Abdullah İbni Zeyd radıyallahu anh'ın ezanı arasında ne kadar fark vardır değil mi? Düşünebiliyor musunuz? Sizin rüyanızı Allah kıyamete kadar bütün coğrafyalarda yankılandırıyor. Elbette onun ezana bakış açısıyla ezan okunduğunda televizyonu dahi sesini dahi kısmaya tenezzül etmeyen bir insanın ezana bakış açısı, ibadete bakış açısı, kulluğa bakış açısı bir olmayacaktır. Başka bir örnek, Bilal-i Habeşi biliyorsunuz peltek birisiydi. Ezan okuyor, eşhedü elle diyeceğine eşhedü elle diyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah başka birisi ezan okusa, yani Kur'an'ı şu dört kişiden dinleyin dediği, işte Abdullah İbni Mesud için kim Cebrail'in indirdiği tazelikte Kur'an dinlemek istiyorsa İbni Mesud'dan dinlesin dediği insanlar var. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam peltek olmasına rağmen, kelimeleri doğru telaffuz edememesine rağmen Bilal-i Habeşi'ye ezan okutturuyor. Sebep ne? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Onun s'leri sizin ş'lerinizden daha hayırlıdır diyor. Neden? Çünkü Bilal-i Habeşi o Mekke'nin sokaklarında kızgın kumun üzerinde kendisine işkence edilirken ehad ehad diye inliyordu.
Çünkü o ezanın, o kelime-i tevhidin bedelini ödemiş bir insandı. Eğer böyle bir bakış açısı oluşturabilseydik, ezan bizim için sıradan bir şey olabilir miydi? İbadete dönüşmez miydi? Ubudiyete dönüşmez miydi? Yani hemen böyle mesela sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam çocuklarımızı namaza alıştıramıyoruz. Hocam çocuklarımızı namaza kaldıramıyoruz. Namaza teşvik edemiyoruz. Neden? Çünkü güzel namaz kılmıyorsunuz ki evde. Yani çocuğunuz sizden şunu gördü mü? Şöyle bir namaz gördü mü sizden? Ezan vakti geldiğinde hemen öncesinde az önce söylediğim gibi kardeşlerimi özledim hadisine dayanarak güzelce bir abdest almışsınız. Bir hazırlık yapmışsınız, seccadenizi sermişsiniz, televizyonu kapatmışsınız, interneti bırakmışsınız, telefonu bir kenara bırakmışsınız ve namaza durmuşsunuz. O çocuğa hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Yıllar sonra o çocuk şöyle söyleyecek. Benim babam öyle bir namaz kılardı ki. Belki bu onun imana erişmesine, namaz kılmasına vesile olacaktı. O hassasiyet bizde olmadığı için çocuklarımıza namaz kıldıramıyoruz. Hocam namaz uzun, yapacak bir şey yok. Şimdi namaza geçiyoruz abi. Ne yapıyoruz? Niyet ediyoruz işte. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya diye niyet ediyoruz. Şöyle bir tekbir alıyoruz değil mi hocam? Nedir hocam bu tekbirin anlamı nedir yani? Biz ne diyoruz abi burada? Ne yapıyoruz? Yani yoksa bir hareket midir bu? Jimnastik hareket midir? Nedir bu yani? Evet, diyoruz ki ya Rabbi her şeyi geriye attık ama geri indirince hepsi geri öne dökülüyor. Böyle bir sıkıntı var. Kulluk demek ki oturmamış abi. Aslında biz Allahu Ekber dediğimizde dünyaya dair ne varsa arkamıza atıyorduk. Ve sadece Allah ile aramızda hiçbir şey kalmamıştı. Ki secdede de zaten Rabbimize en yakın olduğumuz an. Sonra Subhaneke'yi okuyoruz. Oku bakalım Subhaneke'yi.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Ne yaptık? Subhaneke'yi okuduk. Şimdi abi mesela Subhaneke'yi okuyoruz. Rabbimiz insanoğlunu yarattığında, Adem Aleyhisselam'ı yarattığında melekler şöyle bir sitemde bulunmuştu. Ya Rabbi biz seni böyle tesbih ederken, seni takdis ederken, sana böyle kulluk, ibadet ederken sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın diye böyle bir sitemde bulunmuşlardı. Aslında biz Subhaneke ile ne diyoruz biliyor musunuz? Ey melekler, Allah'ı tesbih eden, takdis eden, Allah'a hamd eden sadece sizler değilsiniz. Biz de Allah'ı tesbih ediyoruz ki anlamı zaten o içeriktedir Subhaneke'nin. Allah'ım sen bütün eksikliklerden, noksanlıklardan münezzehsin. Senin hiçbir dengin yoktur. Seni daima tenzih ederim. Seni överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur diyoruz. Sadece Subhaneke'de abi. Bak aslında ne kadar güzel cümleler değil mi? Arkasından biz işte meleklere bunları söylüyoruz. Eğer biz Subhaneke'yi her okuduğumuzda Yeryüzünde Allah'ın halifesi olduğumuzun farkına varsaydık ve arkasından yeryüzünü imar etmek gibi bir sorumluluğumuzun, halifenin sorumluluğu odur zaten. Yeryüzünü adaletle imar etmektir. Allah'ın istediği şekilde Allah'ın namına işler yapmasıdır. Eğer bu bilinçle Subhaneke'yi okusaydık, o adet olarak okuduğumuz ya da işte hemen camide Kur'an kursunda öğrendiğimiz bir ritüel, bir adet olmaktan çıkar, ubudiyete dönüşürdü. Arkasından Allahu Ekber diyoruz. Ne diyoruz Allahu Ekber dediğimizde? Allah en büyüktür. Allah en büyüktür derken aslında bütün büyük olarak kendilerini görenleri yerle bir etmemiz gerekiyordu. Ama hocam biz binlerce kez Allahu Ekber diyoruz. Hala tekbir iddiasında olan, hala kendisinde kibir olan, hala büyüklük iddiasında olan şeyler var. Hem kendi nefsimizde hem de etrafımızda. Uzatmayayım, Duran Hoca gözüme bak. Şimdi abi, hocam birinci rekatı bitirdik. İkinci rekattayız. Yatsı namazı 13 rekat biliyorsun. <laughs> Arkasından abi farzı kılıyoruz. Hadi biraz hızlı gideyim. Farza geçtik abi. Farzı bitirdikten sonra müezzin efendiler şöyle bir ifade kullanıyor. Allahümme entes selamu ve minkes selamu tebarekte ya zel celali vel ikram. Bu ifade nedir biliyor musunuz? Bu ifade mümin kulların cennette Allahu Teala ile ilk görüşme anıdır abi. Allahu Teala cennetlik kullar cennete, cehennemlik kullar cehenneme ayrıldıktan sonra inşallah böyle güzel güzel oturduğunuz gibi, güzel güzel baktığınız gibi Allah nasip etsin. Gümüş, bronz, altın, yakut tahtlarda insanlar oturuyor. Ve Allahu Teala orada, mevzu uzun, Duran Hoca kızıyor. Orada Allahu Teala ilk görüşme ne diyor? Esselamu aleykum ya ibadi. Ey kullarım, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Verdiğimiz karşılık nedir abi? Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Celal olan, ikram sahibi olan Allah'ım, selam sendendir ve celal ve ikram sahibi sensin. Şimdi biz eğer ki bu atmosferde okusaydık abi, Allahümme entesselam ve minkesselam derken Allahu Teala ile görüşüyor bilincinde olsaydık, bunu idrak edebilseydik, yani hayalen bile bunu düşünebilseydik, şu an Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celali vel ikram dediğimizde Allah'a karşılık veriyorum deseydik, herhalde farzdan sonra hemen kaçmazdık. Tesbihat yaparken denizlerin köpüğü kadar da günahınız olsa 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber dediğinizde denizlerin köpüğü kadar da günahınız olsa hepsi bağışlanır meselesini bilseydik herhalde tesbihattan hiç kalkmazdık.